Kıymetli Gebzeliler, değerli Kocaeliler, medyamızın kıymetli temsilcileri, ülkemizin güçlü sanayisinin simgesi Kocaeli'de ulaşımın kalitesini daha da yukarılara taşımak adına çalışmalarımıza yoğun bir şekilde devam ediyoruz. Bugün de Gebze OSB Darıca Sahil Metro projemizin Adliye İstasyonu Ayna Birleşimi töreninde sizlerle birlikte olmaktan büyük heyecan ve mutluluk duyuyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hatırlayacağınız gibi 14 Haziran 2021 tarihinde Gebze OSB Darıca Sahil Metro hattının tünel kazı çalışmalarına hep beraber başlatmıştık. Aradan geçen 15 aylık süre zarfında 7/24 hizmet esasına göre çalışarak hattımızda büyük bir ilerleme kaydettik. Çünkü sizlere söz verdik. Bizler verdiğimiz tüm sözleri tutmak için çalışıyor, halkımıza hizmet etmek için çabalıyoruz. Değerli arkadaşlar, ulaştırma ve haberleşmede 20 yıldır büyük bir atılım gerçekleştirdik. 100 yılda yapılabilecek işleri 20 yılda gerçekleştirdik. Dünyayı da Türkiye'ye bağladık. İlmek ilmek ördüğümüz bu sistemde demir yollarının modernleştirilmesi adına da çok çalıştık. Türkiye'de demir yolları reformunu başlatarak atıl kalmış demir yollarımıza büyük yatırımlar yaptık, yapmaya da devam ediyoruz. Ülkemizi demir ağlarla örmeye devam edeceğiz. Demir yollarımız için teknolojik altyapı ve hizmet süreçleri standartlarını belirledik. Özellikle dijitalleşmiş güvenli bir demir yolu ağı için çalışıyoruz. Yerli ve milli teknolojileri üretmek, hat kapasite alanımızı genişletmek, mevcut hatlarımızı rehabilite etmek, hizmet odaklı, akıllı ve katma değerli taşımacılığı geliştirmek önceliğimiz oldu. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak bir yandan şehirler arası demir yolu ağını geliştirirken, diğer yandan da ülkemizdeki şehir içi raylı sistem yatırımlarımıza da devam ediyoruz. Türkiye genelinde 12 ayrı şehrimizde toplam 812 kilometrelik şehir içi raylı sistem hattını işletilmekte şu anda. Bu hatlardan da 312 kilometrelik bölümünü bakanlığımız tarafından yapılarak hizmete açılmıştır. Ayrıca bakanlığımız tarafından yapımı devam eden 14 ayrı şehir içi raylı sistem hattımızda da inşaatlarımız devam ediyor. Bunların da toplam uzunluğu 185 kilometredir.
Değerli arkadaşlar, bu yatırımlarımızdan en önemlileri arasında Gebze, OSB, Darıca Sahil Raylı Sistem hattı gelmekte. 15.4 kilometre çift hat sistemiyle inşa ettiğimiz hattımızda 11 istasyon var. Saatte 90 kilometre tasarım hızındaki hattımız için 28 aracı da projemiz kapsamında hizmete alacağız. Metro araçlarımız %60 yerlilikle Türkiye'de üretilmektedir. Araçlarımız tam sürücüsüz olarak modern teknolojiye uygun tasarlandı. Ayrıca sözleşme kapsamında OSB istasyonunun yaklaşık 1 kilometre kuzeyinde 92.984 metrekarelik depo ve bakım alanında işimizle birlikte inşa ediyoruz. Metro hattı inşaatında bugün itibariyle de %63 oranında ilerleme sağlamış durumdayız. Proje kapsamındaki toplam 27.354 metrelik tünelin 26.316 metresinin kazısını tamamladık. Hedefimiz projenin Gebze, OSB, Gebze Gar, Marmaray arasını yani 11,5 kilometrelik kesimini 2023 yılının sonunda, sahil arasındaki 4 kilometrelik kesimini de 2024 yılında hizmete açmaktır. Kıymetli dostlarım, bu tünelin ucunda göreceğimiz ışık yalnızca ticaretin, kalkınmanın, seyahatin değil, aynı zamanda 2023'ün ışığıdır. Bugün ayna birleşimini yapacağımız hattımız Gebze Organize Sanayi Bölgesi, Gebze ve Darıca ilçeleri arasındaki karayolu bağlantısına alternatif bir tercih olacaktır. Bu şekilde bölgeler arasındaki ulaşım ağımız çok daha güçlenecektir. Hattın tamamlanmasıyla Gebze ile Darıca arasındaki ulaşım süresini 1 saatten 24 dakikaya düşüreceğiz. Hattımız günde 330 bin yolcu kapasitesine sahip olacak. Bu önemli metro hattımızla 2023'ten 2047'ye kadar 25 yıllık perspektifte ciddi ekonomik tasarruflar elde edeceğiz. Hattımızla birlikte önümüzdeki 25 yılda karayolu bakım ve işletme kazancımız 356 milyon euro. Kaza maliyetlerinin de azalmasından kaynaklı kazancımız 7,5 milyon euro. Hava, toprak, su temizliği ile birlikte iklim, yeşil alan ve biyolojik çeşitlilik şeklindeki dışsal fayda olarak da yaklaşık 9,5 milyon euro, zaman kazancı olarak da 2 milyar 361 milyon euro olmak üzere toplamda 2 milyar 734 milyon euro kazanç sağlamış olacağız.
Gebzeli ve Darıcalı kardeşlerim, dünyaya liderlik edecek güç ve kaynaklara sahip bu güzel ülkemizin ilelebet payidar kalması çalışmaktan, üretmekten, yerli ve milli teknolojiler gelişmekten geçmektedir. Kim ne derse desin, biz sizlerden aldığımız güçle ülkemizin lider olması için çalışıyoruz. Örnek gösterilen projeleri yapmayı sürdürüyoruz. Bu projelerimizle, ülkemize kazandırdığımız eserlerle sizleri çok daha kısa sürede, çok daha konforlu ve emniyetli bir şekilde sevdiklerinize bağlıyoruz. Darıcalı kardeşlerimizi de çok daha kısa sürede hem Gebze'ye hem de Marmara'ya hızlı trene bağlayacağız. Değerli arkadaşlar, teknoloji ve sanayimizin nabzının attığı bu bölgelere alternatif ulaşım sistemleri kuruyoruz. Kocaeli için, İstanbul için, Marmara için ne yapsak yeridir ve yerindedir. Kara, hava, deniz ve demir yollarında yaptığımız her bir kilometre yolu akarsuya benzetiyoruz. Zira her bir yolumuz yapıldığı, geçtiği ve etkilediği bölgelerin üretimine, istihdamına, ticaretine, kültür ve turizmine ciddi katkılar sağlıyor. Değerli arkadaşlar, bizler bölge ayrımı gözetmeden, siyasal tercihlere bakmadan nerenin yola ihtiyacı olursa oraya yol yapmayı ilke edindik. Bizim hizmet anlayışımıza göre halka hizmet, hakka hizmettir. Bizler başkaları gibi algı oyunlarıyla, iftiralarla halkımızı yanıltmıyoruz. Başlayan yatırımları toprakla kapatmıyoruz. Kıymetli arkadaşlar, 2 Ekim'de Kadıköy-Pendik metro hattının devamı niteliğindeki Pendik Sabiha Gökçen Havalimanı metro hattının açılışını Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle yapıyoruz. Önceki yıllarda tamamladığımız Kadıköy-Pendik arasında çalışan metro hattımızı 7.4 kilometre daha uzatarak Sabiha Gökçen Havalimanı'na kadar ulaştırıyoruz. Pendik D100 ile Sabiha Gökçen Havalimanı arasındaki Fevzi Çakmak, Yayalar, Şeyhli, Kurtköy mahallelerinde metro ile buluşturuyoruz. Bölgemize çok yakın olan bu açılış töreninde sizleri de yanımızda görmeyi istiyoruz. Değerli arkadaşlar, insanı yaşat ki devlet yaşasın düsturuyla nice yatırım ve dev proje AK Parti döneminde hayata geçti. Son 20 yılda ülkemizin her karış vatan toprağına hizmetlerimizle mührümüzü vurduk. Kara, hava ve demir yollarımızla ulaşımı hızlı, güvenli, konforlu hale getirerek trafiğin ve hareketin önündeki engelleri ortadan kaldırdık. Konforlu ve emniyetli yollarımızla ulaşımın kalitesini yükselttik.
Bizler Türkiye'nin önümüzdeki 30 yıllık projelerini de bugünden tasarladık. Tüm ulaştırma modlarımız için 2053 ulaştırma ve lojistik ana planımızı hazırladık. Sağduyulu ve kadir şinas aklımız testiyi kıranla suyu getireni ayırt etmektedir ve edecektir. Değerli arkadaşlar, bugün ayna bileşim töreni düzenlediğimiz hattımızın açılışında da inşallah hep birlikte olacağız. Bu duygu ve düşüncelerle sizleri selamlıyorum. Gebze, OSB, Darıca sahil raylı sistem hattımızın tüm bölümlerinin hizmeti açılışında da bu şekilde birlikte olmayı temenni ediyorum. Metro hatlarımızın yapına katkı sağlayan bütün çalışma arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, sağlıcakla kalın. Arkadaşlar sesim geliyor mu?
Evet, geliyor.
Hazır mısınız?
Hazırız Sayın Bakanım.
Ne yapacaksınız şimdi?
Aynayı kıracağız, önümüzü açacağız. Bakacağız bakalım açılıyor mu?
Tamam. Karşı tarafta sizi bekliyoruz. Allah kolaylık versin. Başlayalım.
Anlaşıldı, biz başlıyoruz, tamam.
Hayırlı olsun.
Evet, AK Parti İlçe Başkan Vekili Sayın Raif Öztürk'le birlikteyiz. Neler söyleyeceksiniz Sayın Başkan?
Tabii sevgili Mustafa kardeşim, bu işler imkanla birlikte irade de ister. AK Parti gerçekten bu anlamda yatırımlar anlamında Türkiye'nin geleceğine yaptığı adımlarla ilgili gerekli iradeyi ortaya koyduğunun göstergesidir bu. Bir Gebzeli olarak gerçekten keyif aldım, gurur duydum. Yakın bir zamanda inşallah insanlarımızı metro konforuyla buluşturacağız ve bu aşkı yaşamak, bu keyfi yaşamayı bize nasip ettiği için Mevla'ya şükrediyoruz. Size de bu ilginizden dolayı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Gebze'mize, Darıca'mıza, Kocaeli'mize hizmet etmesini nasip etsin.
Gebze Darıca birleşiyor. Neler söyleyeceksiniz? Nasıl bir duygu? Herkes heyecanlanır ama bizim heyecanımız daha fazla.
Evet, tabii ayrı bir heyecan OSB'lerle sahil arasında, şöyle geçelim istersen. OSB ile sahillerin arasında yapılan bu güzel çalışma bakanlığın yıllardır çalışmalarıydı. Bugün ışık görme törenindeyiz. Planlanan aksine bir şey olmaması sevindirici. Her şey kontrol altında. Hızlı bir şekilde ilerleyen bir yapılaşma var. Bugün de ışık görme törenimizi gerçekleştirdik. Yakın zaman 2023 ve 2024 yılları içerisinde de halkımızın faaliyete alınacağını Sayın Bakanımıza söyledi. 2023'te Gebze istasyonu arası Marmaray bağlantı yol bağlantısı, sonrasında da sahil bağlantı yolları 2024'ün ilk çeyreğinde halkımızın hizmetine açılacak olduğunu duymak ayrıca mutluluk duyduğumuz bir olay. Hayırlı olsun, milletimize hizmet yolunda eser siyaseti yapmaya devam ediyoruz. Sağ olun.
Evet, Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz'le birlikteyiz. Gebze Darıca tamamen birleşiyor Sayın Başkan. En büyük sorunumuz trafikte. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, şu an gerçekten mutlu bir gündeyiz. Herkesi saygıyla selamlıyorum. Tabii Darıca Sahil Gebze Organize Sanayi Bölgesi arasındaki metro hattının tünel bileşim töreni bugün. Dolayısıyla kazı işlemleri, tünel kazı işlemleri bir ay sonra %100 bitmiş olacak. Bundan sonra rayların döşenmesi, mekanik sistemler, elektrik, elektronik haberleşme sistemlerinin döşenmesi çalışmaları devam edecek. Bugün gerçekten mutlu bir günüz. Bu Kocaeli'nin ilk metrosu olması, Gebze'de, Darıca'da bu bölgeye hizmet ediyor olması, günde 330 bin insana hizmet ediyor olması gerçekten hem yaşam standartını, ulaşım konforunu artıracak. Böylelikle de Gebze bölgemizin insanına gerçekten bir katma değer kazandırmış, hayat konforunu artırmış olacak. Biz şimdiden açılacağı günü, ilk seyahat edeceğimiz günü heyecanla bekliyor olacağız. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Başkan, herkes heyecanlandı ama biz farklı heyecanlandık.
O makinenin ucunu görünce, kompresörün ucunu görünce, ışığı görünce neler hissettiniz?
Tabii tünelin ucu görününce bambaşka bir zevk oluyor. İnşallah açılış gününün zevkini de hep beraber tadacağız.
Peki, teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Kaymakam Bey'le birlikteyiz.
Ya
Gebze'ye geldikten sonra ilk heyecanlı projeydi Sayın Kaymakamım, neler söylersiniz? Nasıl bir duygu?
hayırlı uğurlu olsun. Gebze'miz için, bölgemiz için çok hayırlı bir hizmet. Vesile olanların her birine teşekkür ediyoruz. İnşallah insanımızın hizmetine girecek ve girdiği zaman da hep beraber faydalanacağız. Ve OSB ile sanayi ile şehrimizin kavuşması daha seri ve daha düzgün hale gelecek.
Peki, çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Biz teşekkür ediyoruz.
Ağzına sağlık.